İrem Derici zamanında yarışmaya katıldı.
2011'de O Ses Türkiye'ye katılıyor ve Hülya Avşar ona dönüyor ve İrem Derici de bunu unutmuyor tabii. İlk keşfedilme hikayelerinde seni keşfeden, destekleyeni hep aklının gönlünün bir köşesine tutarsın ya.
Benim için de Hülya Avşar o konuda çok kıymetlidir.
Senin öyle miydi?
Çünkü Gırgırıye'de Şenlik vardı, müzikalde rahmetli Ayşen Gruda, Cenk Koray, Müjdat Gezen'in projesindeydik.
Ha, ilk sahneye çıkmam.
Elma Kabare'de. Oradan beni ilk gazino programına alan Hülya Avşar'dır. O yüzden Hülya Avşar benim için gerçekten kıymetlidir.
Hülya Avşar resmen bir yıldız avcısı.
Ha, evet.
Hande Yener'i de o keşfetmişti, değil mi?
Aa,
Mağazaya gidiyor alışveriş yapmaya.
Şişli'de Ali Altan Moda Evi'ne gidiyor.
Hande şarkı söylüyor ve evet senin sesin çok iyi diyor. Sezen Aksu'yla onu bir araya getiriyor. Sonra Bana Yıldız De isimli bir yarışma programı, değil mi? Orada da böyle yetenek keşfedeceklerdi.
Evet.
Yetenekleri keşfedeceklerdi ama maalesef reytinge yenik düştü o yarışma programı da. 3 bölüm yayınlandı. Bir tanesi canlıydı, ikisi bant kaldırıldı.
Üçüncü bölümde kaldırılma kararı aldılar. Aslında yetenek yarışmalarında jüri olabilecek isim işte.
evet.
Sana nasıl? Sonra sen Gırgırıye'de sahne aldıktan sonra aradı mı?
Sahne alır. Elma Kabare'ye geldi.
Hı.
Tabii orada bir müzikaldi. Müjdat Gezen'in hani müzikal kabareydi. Ve seyretti beni. Müjdat abiye söylemiş, hani ben hiç ünlü değildim. Daha ilk defa Elma Kabare'de Müjdat Gezen'in o kadrosunda tabii.
Hı. Ama hep ünlülerle çıkıyordun. Ha.
Ama benim için ilkti ve orada ufak ufak tanınmaya başladığımda Müjdat abiye söylemiş. Tabii Müjdat Gezen'e de çok büyük saygım var aslında. Her şeyin başında o ilktir.
Evet. Hı.
Buradan saygıyla anıyorum kendisini, çok seviyorum.
Evet.
Oradan da gazino, yani birinci sınıf A plus gazinoya Hülya Avşar aldı beni. 1,5-2 yıl çalıştım. Oradan da işte İbo Show.
Hı.
Ondan sonra öyle işte gitti.
Yürü ya.
Evet, evet. Ama kendimi tabii geliştirdim.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Mesela kabarede 3-4 tane dans eden proje Gırgırıye'de Şenlik var. Romanların şeyini anlatıyordu, hikayesini.
Hı.
Güzel dans eden kızlar vardı ama ben hepsinden iyiydim tabii. Çünkü devamlı kendimde yarışır haldeydim.
Ha, güzel.
Sen şu
Mütevazi de olamayacağım.
Dört.
anda da en iyi versiyonundasın herhalde, değil mi? Böyle kilolarda gitti, operasyon geçirdin.
Gitti, gitti. Gitti.
Kaç kilosun şu anda?
Dur bir kalkayım ben.
Hadi bir kalk ayağa.
Evet, bir göster bakalım.
Yani hep artık kalkıyorum sizin için.
Bir kalk ayağa.
Nasıl durumum?
Çok iyi gözüküyorsun.
Sorun yok.
Çok iyi duruyor. Yani sağlıklı duruyorsun.
Güzel, sen bel hep inceydi zaten sende.
Sen yeni
Bacaklarda bayağı gayet güzel gözüküyorsun. Şöyle bir geriye doğru git de o kadar kilo verdin, görünsün bari.
Şöyle, yani
mide küçültme ameliyatı oldun. Kaç ay önceydi?
10 ay oldu.
10 ay oldu.
34 kilo verdim.
34 kilo 10 ayda.
34 kilo verdim.
Daha vermeye devam ediyor musun?
Şimdi vermeye devam etmiyorum. Yani etmemek için aslında dürüst olayım ya, sizden mi saklayacağım?
Hı, gayet iyi duruyorsun. Hı.
Bu ameliyatın bir psikolojik sıkıntısı var. Son zamanlarda bunu herkese söylüyorum.
Ne?
Sıkıntı şu, kendime yaptırdığım en büyük işti ve iyi bir yatırımdı.
Hı?
Evet, ama Bir noktaya geldiğinde kilo fazla vermeye başladığında şöyle bir durum oluyor. Daha kilo verirsem hani zombi gibi mi olacağım?
Hı.
Vermemem lazım. Bu sefer karbonhidrata yükleniyorum o kilo vermeyi durdursun diye.
Hı. Evet.
Biraz kaçırdım mı da acaba eskisi gibi mi olacağım diye böyle bir...
Git gel yaşıyorsun.
Bu ama yani hani sözde çok kolay geliyor da ben bunu her gün yaşıyorum ve benim için büyük sıkıntı. Mesela dostlarım görüyor, Tanyeli artık kilo verme diyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra onları söyledikleri zaman hemen böyle karbonhidrata yükleniyorum.
Sonra da eskiye mi döneceğim deyip paniğe kapılıyorsun.
Paniğe kapılıyorum. Yani biraz sıkıntılı bir durum.
Sinir bozukluğu falan yaratıyor mu? Ya da gelgitler yaratıyor mu bu ameliyat sonrasında geçen süre?
Ben vitaminlerimi çok iyi alıyorum.
Hı.
Yani B12 alıyorum, full magnezyum falan alıyorum, iyiyim. Ama son zamanlarda hani bir psikoloğa ihtiyacım var çünkü çok büyük bir derdim var.
Ne?
Ne?
Çağımızın vebası İstanbul'da ev bulmak. <laughs> Yine sokaktayım, yine sokaktayım.
Nasıl sokaktasın?
Nasıl?
Yani sokakta değilim de işte 29'unda tekrar çıkış yapacağım. Bilmiyorum haberiniz var mı? Buradan iletmek istiyorum. Çok dikkat etsinler.
Ne?
Çünkü az kalsa dolandırılıyordum.
Ay evet.
İsmini veremeyeceğim sitenin ama bu emlak siteleri, ev bulma sitelerinde 20.000 TL'm 2 gün önce son dakika kurtuldu.
Hı. Hı.
Çünkü sitede gördüm, telefon açtım. Çok güzeldi.
Evet.
Dayalı döşeli yer arıyorum. Biliyorsunuz Sydney ve Türkiye arasındayım devamlı.
Hı.
20.000 kapora ver dediler. Hemen yollayayım ev gitmesin dedim.
E.
Ama öyle bir ev yok.
Ah.
Öyle bir şey yok. Acayip bir çoğalmış durumda yani.
Son anda nasıl yakaladın peki?
Ya Allah beni koruyor desem, onaylaya bastım uygulamadan. Onaylaya basınca bir anda şey kilitlendi, uygulama kilitlendi. O anda da uyanamadım. Arkadaşlarım, sanat merkezindeki arkadaşlarım sen niye bu kadar saf kaldın? <laughs> Evi görmeden niye parayı yolluyorsun dediler.
Evet ya.
Çünkü ben evi aradım.
Hı.
Evin bütün detaylarını bayan bana attı.
Hı.
Evin mahallesine de gittim. Gördüm.
Evin içini görmedin ama.
Evin içi şehir dışındaymış. Birisi daha alacak dedi.
Ev sahibi.
Hı.
Ben de o kadar sıkıntıda kaldım ki hani 30'unda başka bir eve geçmem lazım diye.
Peki ne kadardı kirası?
Şu anda şöyle söyleyeyim.
Hayır, oranın kirası ne kadardı? Sözde tuttuğun yer.
Söyleyeyim hemen. İlk etapta 25.000 diye çıktı. Dün baktım yine o emlak sitesinde 10.000 diye çıkıyor. Sonra apartmanında Özge arkadaşım bir komşusu varmış aradı. Öyle bir daire yok.
Yok.
O dairede oturan var ve dairenin fotoğraflarla alakası yok.
Aa.
Başkalarının oturduğu evleri kiraya koyuyorlar.
Evet.
Ve de başka
İnternet
Emlak
evleri.
sitelerine evet,
sitelerinde.
Yani o apartmandaymış gibi gösteriyor.
evet.
Halbuki o apartmanda öyle bir daire yok.
Aynen. Yok. Yani kimden ne alırsa diye düşünüyorum. Çünkü çok enteresan bir durum. Yani Hatta şöyle bir şey oldu. Aradığım zaman dedi ki çok talep görüyor bu ev, TV8'den kiraladılar. Geri dönüşü olabilir. Bir saat izin verin dediler. 10 dakika sonra mesaj geldi. Onlar set için çok kalabalık kalacaklarmış. Eşyalarım mahvolsun istemiyorum dedi. Son derece lüks bir ev. Ondan sonra ben de hani bir de TV8 dendi biliyor musun? Yani profesyoneller.
Aa, inanılmaz.
Hemen bankadan parayı çıkarttım ev gitmesin diye. Çünkü
Sonra aradın mı o kadını, sana pazarlayan kadını, sen ne yapıyorsun ya? Allah bilir telefona çıkmaz.
aradım aradım.
Hı?
Çok profesyonel. Görmeden dedim ki ben dedim onaylaya basıyorum gitmiyor ki gerçekten başıma gelen bu.
Hı?
Siz dedim gelin para elimde kontratı yapalım yüz yüze göreyim sizi öyle kabul etmiyoruz dedi.
Hı? Hı?
Aa, tabii etmez.
Ama dün siteye baktım aynı fotoğraflar aynı adres 10.000 TL'ye düşmüş.
Peki Tanyeli, ev bulabiliyor musun?
Hı. İlginç.
Yani istediğin rakama.
Evden çok ne var? Bulamam. Yani şu anda bulamıyorum. Yok.
Sen anladığımız kadarıyla bir hani maksimum 20 bin lira kira istiyorsun.
25.
25 civarı istiyorsun.
Yani çünkü bizim çok ayıptır söylemesi.
Ve
Bursa'dayız zaten hani eşim biliyorsun Bursalı.
Evet.
Bursa'da kendimize ait bir yerimiz var mütevazi. Bodrum'da var. En azından İstanbul'da bu işler için iki oda bir salonda olsa
bulamıyorsun. İki oda bir salonda olsa bulamıyorsun.
bulabilirsin oturabilirsen.
Hı. Oturulamayacak evler gösteriyorlar çünkü sana.
Yani bu ev çok uygundu fiyat olarak. Benim de anlamam lazımdı. Halbuki dördüncü kattaki Fatma teyzeye selam olsun.
Anladığımız kadarıyla
Fatma teyzenin evi kiralık değilmiş. Fatma teyze oturuyormuş orada.
ha, 20 bin TL'ye kekleyemediler milleti, şimdi 10 bine <laughs> işte yani <laughs> 10 bine.
Evet.
<laughs> Ay inanılır gibi değil yani.
Şimdi nerede kalıyorsun?
Şu anda evim var yani 29'unda çıkıyorum.
Ha, kontratın bitecek.
Kuzguncuk'tayım. Çok mutluyum. Kontratım bitiyor.
O ev ne kadardı şimdi ne kadar olacak?
Vallahi Kuzguncuk'taki çok canım gibi sevdiğim böyle hakikaten Avustralya'dan çok çok sevdiğim insanlar. Ben de kıymetleri çok. Şimdi orayı kiraya verseler benim oturduğum evi Boğaz manzarası falan da var. Herhalde minimum 35'e 40'a verirler. Çok güzel Boğaz manzarası var.
Senin bütçeni aştığı için çıkıyorsun.
Küçük. Yani 40 bin de vermek istemem arkadaşım yani.
Tabii ki bir de onun masrafı olacak tabii.
Benzin mi vereyim, şey mi vereyim, vermek istemem. Şimdi mesela
Tanyeli şimdi haberlerde dinledik dün. İstanbul'da ev fiyatları o kadar uçtu ki İstanbul'da haftanın 2-3 günü çalışıp diğer zamanlarda ev ofis yapanlar Eskişehir'e taşınmaya başlamışlar. Hızlı trenle gidip geliyorlar.
benim öyle bir <laughs> şansım yok.
Ne bileyim Bursa'dasın en azından.
Ama şöyle bir durum var. Yani ciddi söylüyorum, gerçekten dolandırılıyordum.
Kriz var ama.
Yani ve insanlar gerçekten çok zor durumda. Ben şöyle diyorum, Ev artışları, tabii ki ev sahipleri de haklı ama kiracılar da haklı.
Hı.
Bunun bir ortasını bulmak lazım. Çok ciddi bir şekilde hani devlet büyüklerimizden rica ediyorum.
Bulunamıyor.
Gerçekten hani ben sanatçıyım, yine benim bir olurum var. 25 vermesem belki 30 vereceğim. Ama
Çocuk yaşından bu yana aslında çalışıyorsun, kazanıyorsun da.
evet, çok şükür. Niye kirayı vereyim?
İnsanları da şu şaşırtıyor. İnsanları da şu şaşırtıyor. Nasıl bunca yıl bir tane İstanbul'dan ev alamadı?
Aldım, sattım, Avustralya'ya yerleştim.
Daha karlı bir <laughs> anlaşma yapmış arkadaş.
Yok, hayır hayır. Acarkent'te bir evim vardı, B345.
Evet, villan vardı.
Orayı sattık, işte Avustralya'ya gittik falan. Şimdi o evler 50 milyonun üstünde.
Hı.
Sen dutlukken aldın tabii oralarda.
Avustralya'da mesela aynı rakama aldığımız evin sadece 200 bin 300 bin artmış.
Aldığın ev. Hı.
Aa, anladım.
Ne demek istediğimi anlıyor
Orada böyle
Evet,
musunuz?
krizler.
evet.
Yani.
Evet.
Ve şimdi ne yapalım? Reklama gidiyoruz.
Reklam müziği geldi, reklamlar. Evet.
Evet, projenden de biraz bahsedelim.
Evet, Meksika'ya gittik.
Alagöz. Heh.
Meksika'ya gittiniz.
Evet, Meksika'ya gittik. Biz büyük bir ekibiz. Sana söyleyebilirsin. Senin önerin de var.
Hı.
Yeni ismini duy Serhat Turak dans topluluğun. Ben söyleyince olmuyor.
Evet. Alagöz Dans Topluluğu.
<laughs> Evet, kültür
Alagöz dans topluluğu çok daha
Evet.
sanat, evet.
iyi.
Çok rahat bir isim.
35 gösteri Meksika'da yapıldı. Şimdi Allah nasip kısmet ederse Amerika'mız var, Avrupa'mız var,
Görüntüler geliyor.
Avustralya'ya gidersin.
İspanya var, Portekiz var. Ama 35 gösteri 48 gün bütün Meksika'yı gezdik.
Aa, çok iyi.
Mükemmeldi. Önümüzdeki yıl tekrar istediler. Şu anda İspanya'ya ve Portekiz'e gitmeye hazırlanıyoruz.
Dünyayı dolaşacaksınız.
Dolaşıyoruz, evet. Büyük bir gösteri. Sizleri tabii ki şöyle söyleyeyim. Benim için çok kıymetlisiniz.
Ay.
Aslında bu gösterinin içinde böyle bir minik bir ekibimiz yok. O minik ekibi hani toplam 80 kişiyiz.
35 kişiler aslında. <laughs>
Ama hani bayanlar grubu olarak işte şu anda organizasyonlarımız oluyor. Grubu lansmanlara ve festivallere göre küçültebiliyoruz ama gösterilerde minimum 40 kişiyiz.
Çok iyi. Bak orada haberlere de çıkmışsınız.
Meksika'da, evet.
Evet, Meksika'ya, İspanya'ya, Portekiz'e, Amerika'ya, Avustralya'ya giderken bir de tv8 stüdyolarından geçelim dediler.
Vay, çok havalı.
Ve grubu tekrar alalım.
Alagöz dans topluluğunu alalım. Sana geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz
Yarın görüşmek
Ben teşekkür ederim.
ve geçmiş olsun
dileğiyle.
Ulaş Hocama da
sana.
Hoşça kalın efendim.
çok teşekkür ederim.
Evet, Ulaç Hoca'ya da.
Ulaş Hoca.